Arkadaşlar merhaba. Ee, bir kutu açılışı yapmak istedim. Normal şart- e, normal olarak ben böyle bir kutu açılışı videoları çeken birisi değilim. Gayet amatör bir kullanıcıyım. Ee, sadece teknolojiyi seviyorum. Ee, bu çok önemli bir üründü benim için. Amerika'dan e, arkadaşlarıma getirttim. Amazon üzerinden alındı. Ee, Nvidia Shield'in Pro versiyonu. Ee, kutusunda ne var, e, içeriğine ben çok merak ettiğim için eminim benim gibi düşünen arkadaşlar vardır Türkiye'de. Ee, onlara bilgi olsun diye çekmek istedim bu videoyu. Ee, öncelikle şeyden bahsedeyim. Ürün iki yüz doksan dokuz dolar olarak e, Amazon'da satışa çıktı. Vergi olan eyaletlerden birisinden ben aldığım için üç yüz yirmi üç dolar ödedim. E, vergisiz eyaletlerden de e, satın alma imkanınız var. O zaman iki yüz doksan dokuz dolar bir maliyetiniz olur. Bu, e, ürünümüzün adı Nvidia Shield Pro olarak geçiyor. iki bin on yedi versiyonu. Bir de bunların iki bin on beş versiyonları var ki onlar daha alt versiyonlar. Yeni, e, bir takım gelişmiş özellikler ekledi bu özel, e, versiyonda Nvidia firması. E, özelliklerini zaten başka inceleme videolarından bakabilirsiniz. Amazon'un kutusunu açtığınız zaman, e, ürünü çok iyi paketlediğini görürsünüz her zaman. Amazon'un en sevdiğim taraflarından bir tanesi budur. Paketimizi hemen dışarı çıkartalım. Bunları yana bırakıyorum. Bizi şu şekilde dokunduğunuz zaman size çok kaliteli bir, e, kutu paket hissiyatı veren, e, ağırlığı yaklaşık iki kiloydu galiba. iki kiloluk bir ürün kap-, e, karşılıyor. E, ebat olarak da bir karışa, e, bir karışlık bir, e, kare, e, kutudan bahsediyor diyebiliriz. Hani getirtmek isteyenleriniz olursa yakınlarınıza, e, bir şey fikir versin diye bunları söylüyorum. E, kutunun üzerinde Nvidia Shield Pro yazısını görüyoruz. E, siyah bir kutu. Bunun bir de on altı gigabayt versiyonları var. Onlar daha önce satışa çıkmıştı. Bu versiyon otuz bir Ocak'ta satışa çıktı. Daha bir haftalık diyebilirim bu ürün. E, Türkiye'de de bu anlamda belki ilk açılış videosu, o anlamda, e, çok merak uyandıracağını sanıyorum. Kurun, kutunun üzerinde yine dört K H D R, e, Media Server yazısını görüyoruz. E, birçok özelliği var. E, çok güzel özellikler, çok üst kalite özellikleri var. Çok hızlı bir cihazdan bahsediyoruz. Bilmeyen arkadaşlar için belki çok basit, kaba bir, e, tabirle şöyle özetleyebilirim. Bir oyun konsoluyla, e, bir, e, T V Box'ın, örneğin bir Apple T V Box'ın karışımı, hatta bir N A S cihazın, üçlü bir cihazın karışımı olarak düşünebilirsiniz bu ürünü. Size üçünün temel özelliklerini sağlayan, hizmet veren bir, e, ürün olarak değerlendirmek mümkün. Ürünün hemen yan tarafında bunun bir standı var. Bu kutunun içinde yok. Ona ilişkin bir takım, e, bilgiler var. E, hemen diğer tarafında kutunun içeriğinden bahsediyor. Kutunun içeriğinde bir tane Shield, e, box'ımız, kutu, E, konsolumuz. Onun hemen altında bir oyun kolu. Bir adet kol var bu arada. E, oyun severler için onu vurgulayayım. İki adet değil. E, bir tane kumandası, e, bir tane de power e, adaptörü olduğunu, güç adaptörü olduğunu ifade ediyor. Hemen arka tarafında da Amerikan versiyonu bir ürün olduğu için tabii ki e, Amerika'daki bir takım e, app uygulamalarını ön plana çıkartan bir vizyon tanıtımını görüyoruz. E, Netflix'ten, Hulu'dan, e, Plex'e, Kodi'ye kadar e, bir takım e, uygulamalar mevcut. Gerçi bunlardan çoğu ülkemizde de hizmet veriyor. Benim bildiğim kadarıyla Plex, Netflix, Kodi, e, haliyle YouTube, e, Spotify e, ülkemizde de hizmet veren e, uygulamalar. Bu anlamda da faydalanabiliyorsunuz bu tür özelliklerden. E, yukarıda da ürünün e, bu box'a dair bir takım özelliklerinin tanıtımları e, ifade edilmiş durumda. E, izninizle şimdi açılışı yapalım. Şöyle kutunun kapağını yukarı kaldırdığınızda kolay çıkan bir kapak yok. Bu Çin üretimi ürünlerin kapakları hemen açılır. Beni rahatsız eder. Burada öyle bir hissiyat uyanmıyor. Kutumuzu e, iç tarafına baktığımız zaman da e, bu da güzel bir özellik. Nvidia oldukça profesyonelce çalışmış. Ürünün üst bölgesine temas eden bölgelerdeki boşluklara çıkıntılar koymak suretiyle kutunun içerisinde ürünün sallanmasını basit bir yöntemle çok e, profesyonel bir şekilde engellemiş. Evet, karşımızda satın aldığımız ürünün e, kumandasıyla e, kendi konsolu bizi karşılıyor. Klasik Nvidia'nın e, konsolunu şu şekilde çıkartıyorum. E, avucunuza rahatlıkla e, sığan, e, avucumuzdan birazcık büyük bir e, konsoldan bahsediyoruz. Arka tarafında ben daha önce bilgiler almıştım. Merak edenler olabilir. Tekrar edelim. S D kart girişi var. Bildiğim kadarıyla yüz yirmi sekiz gigabayta kadar destekliyor. Micro U S B e, girişi var. İki tane e, U S B üç sıfır e, U S B girişi var. Bir tane Ethernet kartı girişi, H D M I girişi, bir adet de power girişi söz konusu. E, Nvidia Shield'ın sevdiğim bir e, tasarımı. E, belki bazıları o kadar da benim kadar sevmeyebilir. Zevk meselesi belki de. E, çok diagonal, keskin de bulanlar olabilir eminim. Şöyle bırakalım. E, tekrar kutuya devam edersek hemen üst tarafta e, kumandasını görüyoruz. Apple T V kullanan ya da bir şekilde görmüş olanlarınız varsa Apple T V kumandasını oldukça size hatırlatan bir kumandadan bahsediyoruz. Ee, arka tarafında metale dokunma hissi veren bir bölümü var. Ön tarafta e, dokunarak e, konuşup komut vermeye yarayan bir tuşu görüyoruz. E, diğer tarafta da e, sağa sola ileri yukarıya yönlendirebileceğiniz e, yuvarlak dairesel bir e, tuş takımından e, bahsedebiliriz. E, ince oldukça. E, diğer versiyonlarında bir fark, e, pille çalışıyor. Sanırım orada olumsuz geri bildirimler almış olmalılar ki tekrar e, power supply e, elektrikle e, şarj e, olayına geri dönmüş. Yanında da kulaklık girişi, herhalde kulaklık, tam emin değilim ama kulaklık olduğunu tahmin ediyorum. Kulaklık girişi var. Devam edelim. E, kutuda birinci e, bölümdeki ürünleri çıkarttıktan sonra ara bir kutu, e, bu da oldukça sağlam bir e, katman. Bunu görüyoruz. Bunu kenara bıraktığımız zaman e, Nvidia Shield'ın son tasarımı bir adet oyun e, kolundan e, bahsedebiliriz. Şunu şöyle çıkarttığım zaman ilk etapta dokunduğunuzda size çok kaliteli, çok sağlam bir hissiyat veriyor. Çoğu e, çakma üçüncü e, firmaların ürettiği ucuz e, kol, oyun kollarını e, çoğunuz belki ya görmüş ya da e, dokunmuş olabilirsiniz. Genelde boşluklar vardır, e, sallanan tuşlar vardır. Burada gayet size orijinal, e, çok iyi tasarım hissiyatı veren bir oyun kolundan bahsedebilirim. Ben çok oyun seven birisi değilim. Çok kullanmadım ama bana bile oldukça güzel hisler uyandırdı diyebilirim. Ee, okuduğum kadarıyla da bu tasarımda bayağı çalışmış. Önceki tasarımın görüntüsünü ben de sevmemiştim. Bu ara bölüm doluydu. Ee, şimdi onu biraz daha tasarım olarak daha şık bir hale getirmiş diyebilirim. Onu da şöyle bırakalım. Kutuya devam edersek bize bir adet e, micro U S B karşılıyor. Bu e, büyük ihtimalle e, kumandanın e, şarj edilmesine yarayacak. Yine devam ettiğimiz zaman e, bir hızlı başlangıç broşürü, tek sayfalık. Bir de aşağıda detaylı kullanım kılavuzu. Şöyle hızlıca baktığımda Türkçe göremiyorum. İngilizce var. Ama bunlardan çok verim alabileceğinizi düşünmüyorum. Bunun yerine inceleme videolarını yine YouTube'da aratarak bilgi edinebilirsiniz. Biz Türkler zaten çok da okumayı sevmeyiz. Her zaman kendimiz deneyerek öğrenmeyi tercih ederiz. Hemen yan tarafta bir bölme daha var. Orayı açtığımız zaman da konsolumuzun power ünitesini görüyoruz. Haliyle bunu Amerika'dan satın aldığım için Amerikan menşeli bir, Amerikan sistemine uygun, prizine uygun bir giriş söz konusu. Ama ucuz bir değişim aletleriyle bunu bizim kendi Türk sistemine de uydurabiliyoruz. Bu konuda sıkıntı yaşamazsınız, merak etmeyin.
Kolaylıkla ara bir aparatla kendi evlerimizde de kullanacak hale getirebiliriz. Ayrıca bir power almanıza gerek yok. Kutuya tekrar bakıyorum. Başka bir şey yok. Tüm içerik bu kadar. Ee, ürünlerimiz bunlar. Ee, detay bilgiler veremeyeceğim. İncelemeye dair, nasıl kullanıldığına, ilk açılışta sizi neler beklediğine dair. Eğer bu açılış videosuna bir takım merak edenler yorum bırakırsa öyle bir videoda hazırlamaya çalışırım. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar, iyi günler diliyorum.